Ee, çocuklar e, bugünkü Türkçe dersimizde e, hece bilgisinden bahsedeceğiz. Harfi öğrenmiştik. E, yazarken ve konuşurken kullandığımız semboller demiştik. Bugün de hece bilgisi konumuz. Hece çocuklar e, ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğuna hece denir. Evet, önce tanımını yazalım. Hece bilgisi, hemen başlığımızı yazalım. Hece bilgisi. Evet. Ağzımızın bir hareketiyle bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğu hece denir. Evet, ne demek istiyoruz burada çocuklar? Bir kelime söylüyoruz. Kelimeyi söylerken çocuklar e, diyelim ki kelimemiz anne kelimesi. Anne kelimesini çocuklar bir anda hepsi, bütün o anne kelimesini yazarken kullandığımız seslerin hepsi bir anda ağzımızdan çıkmaz. Önce ne deriz? An. An ağzımızdan çıkar. İşte o ilk çıkan ses sesler çocuklar ilk hecemizi oluşturur. Sonra arkasından ikinci ses topluluğu ya da sesi söyleriz. Ne. An, ne. Burada bakın ağzımızın iki hareketiyle çıkıyor. Önce an diyoruz. O bittikten sonra ne yapıyoruz? Ne diyoruz. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğu. Ağzımızdan bazen bir tane ses de çıkabilir. Ses diyoruz çünkü. Ya da ses topluluğu, yani birden fazla ses bir anda çıkabilir. Ee, çocuklar e, ünlü harfleri öğrenmiştik. Ünlü harfler tek başlarına hece oluşturabiliyorlar. E, ünlü harflerimiz nelerdi? E, önce onları bir yazalım. Ünlü harflerimiz çocuklar.
A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Evet, burada ses dediği zaman işte çocuklar bu sesler aklımıza geliyor. Bu sesler çocuklar bir kelimenin içinde tek başına hece oluşturabiliyorlar. Ama diğer sesler, yani ünsüz dediğimiz sessiz harfler çocuklar tek başına hece, e, kelime içinde hece oluşturmazlar. Şimdi bu e, çocuklar e, harflerin kelimelerde tek başlarına bakın hece olduğunu e, gösteren örnekler yazacağız. Mesela Ali. Bakın A, Ali kelimesi. Ali bir isimdir çocuklar. E, Ali kelimesini söylerken önce ağzımızdan A çıkıyor. Bakın ses olarak ya bir hecedir bu tabii aynı zamanda. E, de sestir. Bakın hem ses hem de hece. Tek başına bakın bu ses aynı zamanda hece oluşturabiliyor. A, sonra ağzımdan çocuklar Li çıkıyor. Li söylerken ise çocuklar iki tane ses çıkıyor. L harfi ile I harfi bakın. Li hecesini Li, L ve I harfini kullanarak yazıyorum. Burada ses topluluğu var. Yani birden fazla ses varsa ses topluluğu diyoruz. Şimdi e, A'nın e, çocuklar e, örnek verecek olursa, olursak çocuk, çocuklar bir kelime içinde tek başına hece olduğunu işaret eden kelimeyi yazarsak Ali yazalım. Ali'yi hecelersek çocuklar A, Li şeklinde. Şimdi biz bunu e, ağzımızın iki hareketiyle söylüyoruz. Her harekette çocuklar ağzımızdan bir hece çıkıyor. Hecelerin arasına hece çizgisi koyacağız. E, Ali'yi yazıyorum bakın. A, önce ağzımdan A çıktı. A hecesi. Arkasından Li. Bakın. A tek başına ne oldu? Bakın bu ses tek başına hece oluşturabildi. Li yazdığımızda da çocuklar L ve I harfini kullanarak Li hecesini yazdık. E harfinin çocuklar olduğu bir kelime yazarsak mesela Ela. Ela göz rengi olarak düşünürsek Ela'yı. Bakın Ela derken önce E, bakın heceliyoruz. E çıkıyor. E hecesi. Arkasından La, Ela. Çocuklar I düşünürsek ışık kelimesini düşünelim mesela. Işık. I, önce bakın I hecesi çıkıyor. Ağzımın bir hareketiyle I çıktı. Sonra arkasından ikincisi çıkıyor. Şık. İ ile yazarsak çocuklar mesela izin. İ, zin. Önce ne diyorum? Önce hangi hece e, çıkıyor ağzımdan? İ. Sonra zin. Bakın İ de çocuklar bir kelime içinde tek başına hece oluşturabiliyor. O ile ilgili mesela oda. O da bakın oda.
Odayı kelimesini söylerken önce O hecesini söylüyoruz. Bakın ilk hareketimiz ağzımız ilk hareketi O. Arkasından diğer hece. Bakın araya hece çizgisimizi de koyuyoruz. Da. Öyle Ömer mesela. Ömer ismimizi Ömer yazalım. Ö. Mer. Bakın önce Ö hecesi çıkıyor. Ağzımın ilk hareketi Ö çıkıyor. Ö hecesi. Arkasından ne söylüyorum? Mer. Yani ben Ömer'i söylerken bütün harfler bir anda ağzımdan çıkmıyor. Ne yapıyorum? Önce Ö'yü çıkarabiliyorum. Arkasından Mer. Mer hecesini söylerken de M harfi, E harfi, R harfi arka arkaya ağzımdan çıkıyor. Ve mer hecesi oluşturuyor. U çocuklar, e, U harfiyle çocuklar ulu mesela. Ulu kelimesi ulu. Ulu kelimesini söylerken ulunun bütün harfleri çocuklar ağzından bir anda çıkmıyor. Önce U'yu çıkarıyorum. İlk hecemiz U. Bakın duruyorum. Durduğum yer bir e, hecenin bittiği, ilk hecenin bittiği yer. Sonra lu. Bakın iki hece. Ağzımın iki hareketiyle önce U diyorum, sonra lu. Çocuklar Ü ile Ü'nün tek başına çocuklar hece oluşturduğu bir kelime yazalım. Ü, bakın üzüm derken önce Ü hecemiz, sonra züm. Ağzımın iki hareketiyle çıkıyor bu. İki hecelik bir kelime. Demek ki çocuklar ünlü harfler tek başına kelime içerisinde hece oluşturabiliyor. Bunu da bilgi olarak verdik. Örnek de verdik kelimelerini. Ee, şimdi çocuklar e, bir kelime kelimede çocuklar biz e, hece sayısını bulurken önemli bir bilgi. Şöyle yıldız yapalım. Bir kelime içindeki çocuklar ünlü sayısı, ünlü sayısı kelimedeki ünlü yani sesli harflerimizin sayısı sayısı hece sayısına eşittir çocuklar. Yani biz kelimedeki ünlüleri saydığımızda, belirlediğimizde, sayısını belirlediğimizde hece sayısını bulmuş oluyoruz. Kelimenin hece sayısı. Şimdi örnekler vereceğiz. Ör, bakın örnek yazarken ör, nek. Ağzımın iki hareketiyle çıkıyor bakın. İki hecelik bir kelime. Şimdi çocuklar kelimeleri yazıyorum önce. Kelime.
Heceleri, kelimenin hecelerine ayrılmış hali, heceleri. Sonra hece sayısı, bir de ünlü sayımız. Şimdi biz bunu buradan tespit etmeye çalışacağız. Şimdi kelimeler yazalım. Kelimemizin birisi matara. Matara kelimemiz. Bunları hecelerine ayıracağız. Matara, doktor, öğrenci, ceviz, prens, prenses diyelim. Kalemlik, hanımeli, hanımeli. Evet, şimdi çocuklar hecelerini yazacağız. Şimdi ağzımızın bir hareket ile çıkan ses ya da ses topluluğu demiştik heceye. Şimdi biz matara kelimesinin tabii ki bütün harflerini bir anda ağzımızdan çıkaramıyoruz. Şimdi matarayı normalde söylerken çocuklar birlikte söyleyelim. Ma, ağzına ilk çıkan ses topluluğu. Ma, ta, ra. Bakın bütün harfler aynı anda ağzımdan çıkmıyor. Önce ma çıkıyor. İlk hecemiz demek ki ma. Hemen e, çizgimiz çiz, çizgimizi çekiyoruz. Bu hece çizgisi, yani hece aralarına konulan kelimedeki hecelerin aralarına bu çizgiyi koyuyoruz. Sonra ağzından ta hecesi çıkıyor. Bakın ikinci hecemiz ta. Üçüncü hecemiz ra. Şimdi ilk hecemiz ma. Bir. İkinci hecemiz ta. İki. Üçüncü hecemiz ra. Kaç hece çocuklar? Üç. Evet. Şimdi ma söylerken bunu elimizle de çocuklar işaret edebiliyor. Ma, ta, ra. Üç hece. Şimdi çocuklar bu kelimemizde çocuklar hemen ünlü harflerimize bakalım. Matara kelimemizde. Evet, matara kelimesinde ünlü harflerimiz nelerdi? A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Şimdi bunlardan hangisi var? A bakın.
Kaç tane ünlü var sayalım. bir, iki, üç. Yani e, bakın ünlü sayımız çocuklar hece sayımıza eşit. Yani şunu söylüyor çocuklar. Bir hecede mutlaka bir tane ünlü olmak zorunda. Yani bir ünlü vardır. Başka iki tane ünlü olamaz. Yani bir heceyi yazdığımız zaman içinde bir tane ünlü olur. O yüzden hece sayısıyla çocuklar ünlü sayımız birbirine eşit oluyor. Ama bir çocuklar kelimenin içinde birden fazla çocuklar ünsüz harf olabilir. Mesela çocuklar. Çocuklar iki, iki harfli heceler mesela yazalım. E, tek harfli hecelerimizi söyledik çocuklar. Bir harfli olanlara. İki harfli olanları yazarsak çocuklar iki harfli heceleri şöyle yazalım. Çocuklar yazdığımız zaman ne var? Örnek verecek olursak işte ba, ta, al, il, m. Bakın bunlar iki harfli hecelerimize örnek. Şimdi çocuklar bu harflerde mutlaka ünlü olmak zorunda. Bakın burada da ünsüz sayısı bir tane ama çocuklar mutlaka hece içerisinde bir tane ünlü oluyor. Yani e, çünkü üç hece, üç harfli yazılan hecelerimiz de var mesela yazalım. Mesela dil. Ondan sonra çocuklar tar mesela. Anahtarda mesela hece olarak tar. Ondan sonra tir, yir. Bakın bunlar mesela yirmide yir hecesi var. Bakın burada iki tane ünsüz harf var. Ünlü harfimize bakın yine bir. Daima bir hecede bir tane ünlü olur. Ünsüz sayısı çocuklar bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Bakın üç tane ünlünün olduğu çocuklar ünsüz harfin olduğu bir hece yazalım. Dört harfli hecelere bakalım. Örnek verecek olursak. Mesela çocuklar dert. Dertli mesela yazsak dert hecesi. Tren, ders. Bunlar e, aynı zamanda kelime, aynı zamanda hece. Mesela derslik yazdığımızda derslik. Burada ders hece oluyor. Tren, trende mesela yazdım. Tren bir hece oluyor. Ondan sonra tart, Mesela problem yazarken prob hecemiz var. Prob çocuklar. Harf mesela harf. Dört harfli bir hecemiz. Şimdi baktığınızda dikkat edin çocuklar. Her seferinde ünsüz, ünlü harflerimiz bir tane bakın. Hepsinde bir bakın. Beş harfli de bir tane yazalım. Çok sayıda yok ama beş harfli bir hece yazalım. Prens mesela çocuklar. Prens. Prens. Çocuklar prens e, aynı zamanda bir kelimedir ama prens T geldi mesela. Prens T geldi. Prensin annesi mesela diyoruz. Prens kelimesi çocuklar aynı zamanda bir kelime, aynı zamanda bir hecedir. Çocuklar bakın burada da yine ünlü harfimiz bir tane. Bu ne demek oluyor? Bir hecede ister iki harfli hece olsun çocuklar, ister üç harfli, ister dört harfli, ister beş harfli hece olsun. Daima ünlü sayısı bir tane. Bu ne demek oluyor? Yani hece sayısı ünlü sayısına eşit olmuyor. Eşit oluyor. Ünsüz sayısına eşit diyemiyoruz. Neden? Çünkü bir hecede çocuklar iki tane de e, ünsüz olabiliyor. Üç tane de ünsüz olabiliyor. Dört tane de ünsüz olabiliyor. Ama her zaman çocuklar ünlü harfimiz nedir? Bir tanedir. O da ne demek oluyor? Hangi sonuç çıkarıyoruz? Bir kelimede hece sayısı aynı zamanda ünlü sayısına eşittir diyebiliyoruz. Şimdi çocuklar e, A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü bunlar zaten tek başına çocuklar hece oluşturabiliyorlardı. Biz bunu biraz önce de yukarıda yazmıştık. Bir harfli heceleri de yazdık. Bakın bir harfli heceleri B, C, Ç, D bunları yazmadım. Yani ünsüz harfleri yazmadım. Dikkat edin. A, E, I, I, O, Ü, U, Ü'yü yazdım. Çünkü bunlar kelime içerisinde tek başına hece oluşturabiliyor. Evet, şimdi gelelim diğer kelimelerimize. Doktor kelimesi çocuklar. Doktor kelimesinin bütün harflerini, doktorun bütün kelimelerini aynı anda söyleyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Önce ağzımızdan bir ses topluluğu çıkıyor ya da ses çıkıyor. Önce bakın dok. Bu nedir? Bir hece. Dok hecesini yazıyorum. Hemen araya çizgimi çekiyorum. Çünkü arkadan diğer heceyi söyleyeceğim. Tor. Ağzımın <coughs> çocuklar iki hareketiyle çıktı. O zaman hece sayımız kaç? iki. Hemen ünlü sayımıza bakalım. Bakın bir, iki. <coughs> Burada da üçtü çocuklar. <coughs> Öğrenci. Çocuklar. <coughs> Hemen bakalım. Öğrenci kelimesini önce ağzımızdan ö hecemiz çıkıyor.
<coughs> Sonra ren. Sonra C bakın. <coughs> Ağzımın üç hareketiyle çıkıyor. Bu ne demek? Öğrenci bir, iki, üç. üç hece. Hemen çocuklar ünlü harflerimi bakın belirliyorum. Bakıyorum. Ö, E ve İ. üç tane ünlümüz var. Yine bakın dikkat edin, ünlü sayısı ve hece sayısı eşit durumda. <coughs> Ceviz kelimesi bakın. Ceviz söylerken önce C, bakın C hecemiz çıkıyor ağzımızdan. Sonra diğer hecemiz viz. Evet, bakıyoruz kaç hece? Önce C hecemiz söyledik, sonra viz. üç hece. Ay özür dilerim, iki hece çocuklar. Hemen ünlü harflerimize bakıyoruz. E ve İ bakıyoruz. İki tane ünlü harfimiz var. Bakın hece sayımız da aynı çıktı. iki. Hemen çocuklar prenses. Çocuklar prenses hecelirken dikkat edin. Pren ağzımızdan önceki. Piren demiyoruz çocuklar. Pren. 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 Arkadan <coughs> ses hecemiz. <coughs> Bakıyoruz kaç tane ünlümüz var? bir, iki. Çocuklar bakın pren hecemiz, ses hecemiz. iki hece. Ünlü sayımız da iki. Kalemlik çocuklar. K. Önce K hecemiz. Sonra lem. Bakın ağzım üç hareketiyle çıkıyor. Lik. Üçüncüsü bu. üç. <coughs> Hemen çocuklar A, E ve İ'nin ünlü harflerimiz olduğunu görüyoruz. üç tane de ünlü sayımız var. Hanım meleği geliyor çocuklar. H, önce ağzımızdan H, N, M, <coughs> Li. <coughs> Bakın H, N, M, Li. dört hece. Hemen ünlü harflerimizi bakın A, I, E ve İ. dört tane. Bu da dört ünlü sayısı. Aynı zamanda hece sayısına eşit olduğunu gördük. Bu önemli bilgiydi. Demek ki hece neymiş çocuklar? Ağzımızın bir hareketle çıkan ses ya da ses topluluğu. Bazen çocuklar heceler e, anlamlı olabilir. Bazen anlamsız olabilir. Mesela ma, ta, ra. Ma'nın bir anlamı yok. Ta'nın da bir anlamı yok. Ra'nın da bir anlamı yok. Bazen heceler anlamlı olabiliyor. O zaman biz onlara aynı zamanda kelime de diyoruz. Ama tek başına çocuklar düşünmeyeceğiz. Mesela eldiven kelimesinde el hecesi bir anlam ifade ediyor. Di, ven. Mesela el hecesi anlamlı ama di'nin bir anlamı yok. Ve'nin bir anlamı yok. Ee, çocuklar bazı heceler anlamlı, bazıları anlamsız olabiliyor. Anlamlıysa biz onlara hem hece diyoruz hem de kelime olarak değerlendiriyoruz. Şimdi çocuklar Biz e, bununla ilgili bir soru yapacak olursak, soru yapalım. Örnek sorular. Bir cümledeki hece sayısını bulalım çocuklar. Diye, e, çocuklar e, tutum yatırım haftasında öğrendiğimiz birkaç tane atasözü vardı. O atasözlerini yazacağım. Onların e, hece sayısını bulacağız çocuklar. Damlaya damlaya göl olur yazalım. Damlaya. Bu bir atasözü. Tutumlu olmakla ilgiliydi. Damlaya, damlaya göl olur. Şimdi çocuklar bu cümlemizde, yani atasözümüz bir cümle aynı zamanda çocuklar. Bu cümlemizin e, hece sayısını bulacağız. Çocuklar biraz önce demiştik ki hece sayısı aynı zamanda ünlü sayısına eşitti. O şekilde de bulabiliriz. İsterseniz hecelerine de bölelim. O şekilde yapalım. Şimdi damlaya kelimesini hecelerine ayırsak. Dam, çizgimiz la, ya. Dam, la, ya. Birinci hecemiz bir, iki, üç. Üç hece çocuklar. Üç hece. Diğer kelimemiz de aynı çocuklar. Dam, la, ya. Bunda da birinci hecemiz, ikinci hecemiz, üçüncü hecemiz. Hepsi çocuklar üç hece. Göl çocuklar, göl. Ağzımızın bir harekete çıkıyor. Bakın bu göl hecesi kelimesi aynı zamanda bir hecedir çocuklar. Bir hece. Bir hece. Olur çocuklar. O, bakın, bakın o. Lur. Bakın burada e, ünlü harfimiz tek başına hece olduğunu gördük. Bir harfli heceler çocuklar. Bir harfli hecelerden biri çıktı ortaya. O. İki hece bakın. Birinci hecemiz, ikinci hecemiz. Burada iki hece var. Şimdi burada toplayacak olursak üç çocuklar üç tane eder. Bakın topluyoruz bunları. Şöyle yan tarafa toplursak üç artı üç toplayacağız. bir artı iki. Toplama işlemini biliyoruz. üç, üç daha altı, altı, bir daha yedi, yedi, iki daha dokuz. Bakın üçte üç topladık. altı. altıya bir ekledik yedi. yediye iki ekledik dokuz. Yani dokuz hece. Toplam dokuz hece var. Peki ünlü harflerimizi bulalım. Bakın şöyle çizelim ünlülerimizi. Ve ünlü harflerimizi çizdiğimizde bakın saydığımızda dokuz hece olduğunu göreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bakın. Yani ünlü sayımız dokuz. Bir tane daha yapalım çocuklar. Yine bir atasözü yazalım. Atasözümüz sakla samanı gelir zamanı mesela. Bu da tutumlu olmakla ilgiliydi. Sakla samanı Gelir zamanı. <coughs> Şimdi <coughs> hemen heceleyelim. Sak, la. Bu da sa, ma, n. Bu da g, lir. Bu da za, ma, n. Sakla iki tane hece çocuklar. İki hece. Sakla. Samanı bakın bir, iki, üç, üç hece. Gelir bir, iki bakın iki hece. Çocuklar burası da bir, iki, üç hece bakın. Şimdi toplarsak iki artı üç artı iki artı üç. iki ile üçün toplamı çocuklar beş. beş, iki daha yedi. yedi, üç daha çocuklar on. on hece. Şöyle sayabilirsiniz çocuklar sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Toplayabilirsiniz böyle. Toplama işlemiyle de bulabilirsiniz. Aynı zamanda toplama işlemini de tekrar etmiş olursunuz. Şimdi ünlülerimizi şöyle işaretleyecek olursak çocuklar. Sayalım ünlülerimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet çocuklar. on tane ünlümüz var. on tane hecemiz var. Evet. Çocuklar bugünkü konumuz hece bilgisiydi. Neler öğrendik? Hecenin ağzımızın bir hareketli, ağzımızdan çıkan ses ya da ses topluluğu demiştik. Çocuklar ünlülerin tek başlarına hece oluşturabildiğini söylemiştik. <clears throat> Ve örnekler vermiştik. Ee, ünlülerimizin tek başına hece oluşturduğu kelimelere. Sonra kelimeler yazdık. Bunları hecelerine böldük ve hece sayısının ünlü sayısına eşit olduğunu gördük örnekler üzerinde. Sonra bir harfli hecelerimizi yazdık, iki harfli hecelerimizi yazdık, üç harfli, dört harfli, beş harfli. Çocuklar her hecede çocuklar gördük ki ünlü sayısı bir tane. Bakın bir harfli hecede zaten ünlüler tek hece oluşturduğu için çocuklar zaten ünlü sayısı çocuklar hece sayısı oluyor. İki harfli de çocuklar iki harflerin bazen iki harfli de çocuklar şöyle var. Ünlü ve ünsüz sayısı mutlaka birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü dedik ki bir hecede sadece bir tane ünlü olur. O zaman ikinci olan da çocuklar mecburen ünsüz olacak. Yani iki tane ünlü arka arkaya gelip hece oluşturamaz. A ile E yan yana gelip çocuklar bir hece oluşturamıyor. Mutlaka iki heceli olduğu zaman biri ünlü biri ünsüz olmak zorunda zaten. Üç harflere baktığımızda yine çocuklar iki harfi baktığınız ünsüz bir harf ünlü oluyor. Yani e, hece sayısı, hecemizdeki harf sayısı ister bir, hece, bir heceli olsun, ister iki bir harfli hece olsun, iki harfli hece olsun, üç harfli, dört, beş fark etmiyor çocuklar. Her hecede bir tane ünlü var.
O yüzden biz dedik ki hece sayısını ünlü sayısına eşit e, olduğunu görüyoruz burada. Örnekler üzerinde zaten yazdık. Baktık ki hece sayımız ünlü sayımıza eşit e, oldu. Bunu ispat da ettik. Heceledik önce. Hecelerine böldük. Ağzımızdan e, çıkış hareketlerine göre çocuklar heceleri oluşturduk. Sonra heceleri saydık. üç hece mesela. Ma, ta, ra yazdık. Sonra ünlü sayımızda baktık. Ünlülerimizi çizdik, baktık eşit. Sebebi de nedir? Bir hecede sadece bir tane ünlü olur. Ünsüz çocuklar birden fazla oluştu, olabiliyor. O yüzden ünsüz sayısına göre hareket edemiyoruz. Evet. E, bugünkü konumuzu anlattık. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.